Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında, dört yaşındaki kiraz nasıl budanır onu göstereceğim. Bu geçen sene yaptığım, yapmış olduğum aşı videolarımda var. İki kalem çakmıştık buna. Şu anda bu halde. Bu bir yaşında geçen seneki aşımız. Bu iki yaşında. Bir önceki sene yapmış olduğum aşı. Gayet de sağlıklı durumda. Bu da üç yaşındaki bir ağacımız. Şimdi bunlar nasıl budanır? Nasıl bakım yapılır? Onları göstereceğim size. Bu da dört yaşındaki bir ağacımız. Öncelikle bütün kalem aşılarında her anaca bu deri kiraz dediğimiz, bizim burada endrez diyorlar. İki kalem çakmıştık. Yalnız ağaç olabilmesi için bir tanesini bırakmamız gerekiyor. Yoksa çatalsız bir şey olacak. Ben ileride göstereceğim size. Bıraktığım ağaçlardan var böyle iki tane. Biraz tuhaf gözüküyor. Yalnız bunun ağaç olabilmesi için tek gövde üzerinden, az önce gösterdiğim ki videolarda iki yaşında, üç yaşında, dört yaşındaki ağaçlarda da aynı böyleydi. Mecburen iki kalem çakıyoruz. Bazen biri tutuyor, biri tutmuyor. En düzgün olanını bırakacağım ben şimdi. Diğerini çapraz kesim yapacağız. Aşağıdan doğru. Testeremizin de değişme vakti gelmiş. Bu şekilde. Şu anda bıçağı evet bu şekilde kestik. Tek gövde bıraktık. Bunun üzerine de çamur.
Ben bunu biraz daha sağlamlaştıracağım. Video uzamasın fazla diye. Şu şekilde. Ne yaptık? Kalemin birini iptal etmiş olduk. Şu anda sürgün aşağı yukarı bir seksen. Benim boyum bir yetmiş iki olduğuna göre bir seksen falan olmuş aşağı yukarı. Bunu kemerimizin boyunda hafiften çapraz kesim yapacağız. Tek sopa olarak kaldı. Şu şekilde. Bu bir yaşımızdaki ağacın bu seneki budaması böyle. Şimdi ikinci iki yaşındaki ağacımıza geçeceğiz. Bu da iki yaşındaki ağacımız. Kamerada gösteremiyor ki tam güneş. üç ana dal üzerinden yürütmemiz lazım biz. Bir gövde, üç ana dal. Bunlar da yan dallar. Yan dallar gözler. Gözler var dal üzerlerinde. Fark ederseniz. Yan dalları hafif çapraz kesim bu şekilde. Burada da bu şekilde. Burada da bu şekilde. Bu üç ana dalı aşağı yukarı kırk santim, yalnız gözler dışarı gelecek şekilde kesmemiz gerekiyor. Gövde üzerinden kestik. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Gözlerimiz dışarı bakıyor. Her zamanki gibi. Şimdi yapacağımız işlem, şu anda arası ee, çok dar. Üstten bakarsanız belki daha güzel görünür. Bu araları açtırmamız lazım. Ben daha önce hazırladığım şöyle bir dallar var. Aralarını açtırmak için. Bu şekilde.
Yine bir tane de buraya. Bu şekilde. Şu anki görüntü bu. Bu da iki yaşındaki ağacımızın budaması. Bereketli olur inşallah. Bunu da yine geçen sene ben bir tanesini almıştım. Hafif çapraz kesim az önce yaptığımız şekilde. Az önceki yaptığımızın seneye de aynen bu şekilde olacak. Ve zamanla sonra sonra bunu buradan kapatacak. Bu da üç yaşındaki bir ağacımız. Hafiften kapatmaya başlamış bunda. Görünüyor zaten. Bu seneye veya bir dahaki sene iyice bu yarayı buradan alacak. Bütünleşmiş olacak. Evet, bu bir yaş, üç ana dal, iki yaş. Ondan sonra sürgün vermiş üç yaş. Bu içeri gelen dalları her zamanki gibi üst üste gelen dalları sıfır kesim yaparak kestik. Onu da aldık. Bir tane de burada var. Onu da aldık. Tekrar sürgün uçlarımız dışa gelecek şekilde, gözler dışarı bakacak şekilde. Maşallah güzel sürgün vermiş. Şu şekilde. Bunun da tekrar arasına açtırmamız lazım. Ben daha önce hazırlamıştım bu dalları. Bu şekilde. Onu da açtırırsak bu ağacımızın biraz daha yaygın olmasını sağlar. Bu da üç yaşındaki bir ağacımız. Gayet de güzel oldu.